Efendim, Yörük kızı Müslüme nasıl oldu da öldü? Soru bu. on gün sonra cansız bedeni bulunan küçük kızın annesi ve babasıyla çok sayıda akrabası şu anda gözaltındalar. Jandarma onların cenazeye katılmasına da izin vermedi. Tabutu çiçeklerle süslenen Müslüme sonsuzluğa uğurlanırken ekipler onun ölümündeki sır perdesini aralamak için de çalışmalarını sürdürüyorlar.
Kendi imkanlarıyla gidemez ya. Nasıl gitsin?
Müslüme oraya kadar yürüyemez, değil mi?
Hayır, hiç yürüyeceğine umudumuz yok.
Yavrum, benim kara çocuğum ben nereye koydum da gitti.
Melek oldu gitti.
Tabutu çiçeklerle donatıldı, gözyaşları içinde toprağa verildi. Ama ölümündeki sır perdesi hala aralanamadı. Cesedi on gün sonra bulunan MÜSLÜME'NİN anne ve babasıyla çok sayıda akrabası cenazeye katılamadı. Çünkü hepsi gözaltında.
Şu an ailen nerede? Jandarma İlçe Komutanlığı'nda.
Aynen öyle.
Yörük Mehmet ve Selvi Yağal çiftinin yedi çocuğundan biriydi Müslüme. on Kasım'da ailesinin kurduğu çadırın önünden bir anda kayboldu. Daha doğrusu böyle olduğu söylendi. on gün boyunca dağ taş didik didik onu aradı ekipler.
Bisikleti durup dur oynadığı yerde kendisi yok. Hiçbir iz bulunamadı yani. Şuraya kaçtım, buraya gittim, öte baktım, bere baktım, bulamadım.
Acı haber on gün sonra geldi. Minik bedeni çadırdan yaklaşık yedi kilometre uzakta çalıların arasında bulundu. Cenazesi otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Ailesinden çok sayıda isim de gözaltına alındı.
Acı haberler geldi, ciğerlerimize oturdu.
Yörük kızı Müslüme'nin cenazesi otopsinin ardından ablası Nurcan Özcan'a teslim edildi. Cenaze Karaman'a götürülürken anne ve babası hala jandarma karakolundaydı. İkili cenazeye katılamadı.
Melek oldu gitti. Gelinlik giydiremedik ama onu gelinliklerle son yolculuğuna uğurlayacağız.
Tabutu çiçeklerle donatıldı. üç yaşındaki Müslüme cenaze namazının ardından gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Kayboldu da nasıl kaybolduğunu bilemedik.
Öyle görünüyor ki Müslüme'nin ölümünde kriminal bazı bulgular var. Ancak henüz açıklanan bir bilgi yok. Soruşturma tamamlanıp tüm deliller ortaya çıktığında Müslüme'nin ölümündeki sır perdesi de aralanacak.
Tabii ki bu olayı da aydınlatacak ipuçları mutlaka var.